Bu şehri birlikte yaşıyor, birlikte güzelleştiriyoruz. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren hemşerilerimizin yaşam kalitesini artırmak, ulaşımı daha güvenli ve konforlu hale getirmek için gece gündüz demeden var gücümüzle çalışıyoruz. Geçtiğimiz yıl şehir merkezimizde ve kırsal mahallelerimizde yüz elli sekiz bin ton asfalt dökerek yollarımızı yeniledik. Sizlere daha iyi bir ulaşım hizmeti sunmanın gururunu yaşadık. Şehir uyurken büyükşehir mesaide diyerek çıktığımız bu yolda sizlerin desteğiyle hizmet üretmeye devam ediyoruz. Şehrimizde asfalt serdiğimiz her yol aynı zamanda geleceğimize atılan bir adımdır. Bu emeği alın teriyle var eden tüm emekçi arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum.
on beşini buluruz diye düşünüyoruz ama.
İyi, çocuklarımız güvenli olarak okullarına gidip gelecekler o zaman.
Evet.
Tabii büyük bir özveri, arkadaşlarımız gece yarısına kadar, sabaha kadar çalışıyorlar.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Büyük bir özveri, büyük bir emek var.
Hı hı.
Herkesin emeğine sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sizlere de çok teşekkür ediyoruz sayenizde.
Merhaba, kolay gelsin tekrar. Kolay gelsin arkadaşlar. Ayağınıza taş değmesin, sağ olun. Merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar, kolay gelsin herkese. Çok güzel olacak.
Biz de bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Size de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, biz de anlayışınız için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz hem konforlu ve güvenli bir üst yapı için hem de normal gündelik hayata aksatmadan gece çalışmalarıyla burası ve şehrimizin bütün yerlerindeki üst yapı çalışmalarını yaparak sorunları gidermektedir. Başta Başkanımız Sayın Ayşe Ünlüce'ye, Yol Yapım, Bakım ve Onarım Dairesi ekibine, emeği geçen herkese şahsım ve mahalle sakinlerim adına şükranlarımı sunuyor. Çok teşekkür ediyorum.
Dört etap halinde planladığımız bu çalışmalarda toplamda bin altı yüz metre uzunluğunda ve ortalama on beş metre genişliğinde Basın Şehitleri Caddemizde asfalt yenileme çalışmalarını tamamlayarak halkımızı konforlu bir ulaşıma eriştirmek istiyoruz. Bu süreçte gece saatlerinde yürüttüğümüz çalışmalarda günlük yaşamı en az seviyede etkilemeyi ve zamandan tasarruf etmeyi amaçlıyoruz.
Trafik yoğunluğunun olmaması işlerimizi hem daha hızlı ve hem de güvenli bir şekilde yapmamıza olanak sağlıyor. Ayrıca hava sıcaklığının gündüz saatlerine göre düşük olması çalışmalarımızı bir nebze olsun kolaylaştırıyor. Bu süreçte Sayın Başkanımızın bizleri yalnız bırakmaması sahadaki motivasyonumuzu önemli ölçüde arttırıyor.